Bu sabah bir uyandım, İspanyolca konuştuğumu fark ettim.
Nasıl yani?
İşte sabah kalktım, bu içimden İspanyolca konuşasım geldi, konuştum.
Peki ben bir şey sormak istiyorum Ercan abi. Buyurun. Şimdi Emrullah Bey şurada İspanyolca konuşsa bunu doğrulayabilecek birisi var mı aramızda?
Nasıl yani?
Nasıl ispat edecek? Yani şimdi Emrullah Bey İspanyolca konuşur musunuz lütfen?
Dos Santos, importante, siempre, por favor.
Ne dedi Allah aşkına? Hı? Ne dedi? Ne dedi Ümran abla? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Abi adam konuşuyor işte, ne dediğinin ne önemi var?
Atıyor oğlum atıyor. Ne konuşuyorsun? Ne dedi? Ben şimdi İspanyolca bilmiyorum. Çeviremem. Var mı çevirecek birisi? Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Bu kadar yani.
Herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü videomuzda Y K S sürecine hazırlanan öğrencilerimize yönelik analizlerimi paylaşacağım. Bir önceki videomda ise Y K S sürecindeki öğrencilerimizin velilerine ilişkin gözlemlerimi paylaşmıştım. Velilerimizin bu süreçte neleri negatif, neleri pozitif yaptığına ilişkin analizlerimi sizlerle paylaşmıştım. Bugünkü süreçte ise bir diğer ayak olan öğrencilerimizin neler yapması gerektiğine dair görüşlerimi paylaşacağım. Evet, birinci maddemizle başlayalım. Ee, öğrencilerimizin kuruma geldiğinde ya da bizlerle rehber öğretmenlerle ilk görüştüğünde pozitif bir durum olarak görebileceğimiz bir konu hedef belirleme. Yani bizlere hedefle gelen bir öğrenci neler yapacağını, neleri kazanmak istediğini, hangi bölümlere gitmek istediğini belirleyen öğrencilerimiz bizler için daha faydalı olmuş oluyor. Çünkü kurum hangi bölüme gitmek istediğini, hangi üniversiteye yerleşmek istediğini, hangi bölümleri okumak istediğini, şu an mevcut durumunun ne olduğunu ve nereye ulaşmak istediğini bilen bir öğrenci süreç içerisinde ilerlememiz daha kolay ve kısa süre alan bir durum. Lakin herhangi bir hedefle gelmeyen, süreç içerisinde neler yapacağını bilmeyen, hangi bölüme kendisine daha iyi gelebileceğini, hangi bölümde daha fazla kendisine fayda sağlayabileceğini bilmeyen öğrencilerimiz bizleri en zorlayan öğrencilerimiz. Çünkü şöyle bir durum oluşuyor. Öğrencilerimiz sene başından itibaren deneme sınavlarını almaya başlıyoruz. Öncelikle T Y T sınavlarına başlıyorlar. Ardından bir süreç geçtikten sonra konularımız ilerlemeye başladıktan sonra A Y T sınavlarını almaya başlıyoruz. T Y T sınavına dönem başından itibaren girmeye başlayan öğrencilerimiz hedef belirlemeyen, herhangi bir bölüm aklında olmayan, süreç içerisinde yaptığı netlere göre şuraya giderim ya da şu bölüm benim için iyi olur diyen, yani kervan yolda düzülür mantığıyla giden öğrencilerimiz bizleri gerçekten çokça zorluyor ve süreç içerisinde kendileri de bu açıdan çokça strese giriyorlar ve dönem ilerledikçe, sınav vakti yaklaştıkça kaygıları çokça artıyor. Çünkü şu yüzden öğrencilerin bir sınavda geliyorlar, örnek veriyorum bunu.
Ee, sınavda kırk net yapmış, yüz yirmi sorudan kırk net yapmış diyelim. Bir sonraki sınavda geliyor, öğrencimiz elli beş altmış net yapmış. Bir önceki sınava göre baktığımızda arada bir belirgin bir fark olduğunu görüyoruz. elli beş altmış arasında net yapmış, on on beş netlik bir kendisine artı değer katmış. Hakikaten bir gelişim olduğunu görüyoruz. Ancak bir sonraki sınavda yine geldiğimizde bakıyoruz. altmış netlerden elli netlere, kırk netlere tekrardan düşmeye başlıyor. Bazen otuz beş netlere kadar tekrardan düşmeye başlıyor. Dönem içerisindeki sınav net skalamızda yine buralarda oynamaya başlıyor. Örnek veriyorum kırk ile altmış arasında, elli beş arasında inip geri aşağı yukarı yükselip aşağı iniyor, yukarı yükselip aşağı iniyor. Bu aralıklarda gidiyor. Öğrenci fazla net yaptığı zaman mutlu oluyor. Bakın hocam ben iyi gidiyorum değil mi? İşte doğru yoldayım, artık iyi çalışmaya başlıyorum. Bundan sonra böyle devam edeceğim hocam diyor. Lakin bir sonraki sınavda biraz daha zorlayıcı bir sınav geldiği zaman, biraz daha normalde gördüğü sınavlardan farklı sorular geldiği zaman tekrardan aşağıdaki netlere düşmeye başlıyor. Bunun sebebi de şu oluyor. Çünkü öğrencide şöyle bir durum var. Aynı zamanda bu durumda kaygı da yaşamamaya başlıyor. Mesela kırk net yaptığı zaman da herhangi bir kaygı yaşamıyor. altmış net yaptığı zaman da herhangi bir bununla ilgili çıkarımda bulunmuyor. Sadece şöyle bir çıkarımda bulunuyor. Hocam kırk netten altmış nete çıktım, kırk netten elli nete çıktım, altmış netten yetmiş nete çıktım. Bu benim için çok iyi demeye başlıyor. Lakin şöyle bir durum var. Bölüm belirlemediği için, hangi üniversiteye gitmesini belirlemediği için, hangi üniversitenin hangi fakültesine yerleşeceğiyle ilgili bir hayali, fikri, hedefi olmadığı için şöyle bir durum yaşıyor. kırk netin mi kendine yeteceğine, altmış netin mi kendine yeteceğine, seksen netin mi, yüz netin mi, kaç netin kendine yeterli olacağına dair bir fikri olmadığı için de sene sonuna kadar bu şekilde ilerleyip herhangi bir kaygı durumu hissetmiyor. Böyle olunca da kendi otomatik, oto düz, ne diyelim, kendi öz düzenlemesini yapmakta sıkıntı yaşıyor. Ve siz ona şöyle geri dönütlerde buluyorsunuz. Bak bir süredir aynı net aralığında ilerleyip gidip geliyorsun. E, bu durum bizim için bir sıkıntı yaratıyor. Buralarda bir şeyler yapmamız gerektiğine dair bir önerilerde bulunsanız bile öğrenci şunu söylüyor. Hocam bir önceki sınavda düşük netteydim. Bu sınavda daha yüksek nete çıktım gibi geri dönüşte bulunuyor. Ama bu biraz kendini kandırma, affedersiniz, salağa yatma dediğimiz durumu oluşturuyor. Çünkü kendisi de aslında bu netlerin yetip yetmeyeceğini bilmiyor. Çünkü nereye yerleşeceğini bilmediği için herhangi bir çıkarımda da bulunamıyor. Ama bu şekilde sene sonuna kadar gidip geliyor. Ailesini de dönem içinde şöyle kandırıyor. Bakın bir önceki sınavda şöyle düşük netteydim. Bir sonraki sınavda daha yüksek nete geldim gibi ailesine geri dönütlerde, telkinlerde bulunuyor. Bu şekilde dönemi son sene sonuna kadar götürmeye çalışıyor. Bu da tabii ki bizler için verimli bir şey değil. Gemisiz, rotasız gemiyi hiçbir yere ulaşması, hiçbir limana ulaşması mümkün değildir. Birinci öncelikli olarak sene başından itibaren, sene başından itibaren hangi üniversiteye gideceğimizi, hangi bölüme gideceğimizi, bizim için daha iyi olacak bölümün, çalışma hayatımızda bizleri mutlu edecek bölümün neler olmasını gerektiğini belirlememiz gerek şart. Birinci önceliğimiz bu.
İkinci önceliğimize bakarsak, hedefimizi belirledikten sonra şunu yapmamaya başlamalıyız. Şimdi teknolojik aletler yaşamımızın çokça içerisine girmiş bulunmakta. Hele ki Y K S sürecindeki öğrencilerin daha da içine girmiş bulunmakta. Buralarda sıkıntılar yaşama, yaşıyoruz. Şöyle teknolojik aletlerden kopma açısından. Çünkü öğrenci e, telefonuna bir bildirim geldiğinde dahi çok alelade sıradan e, herhangi bir firmanın reklamı olsa dahi telefonda o bildirimi gördüğü andan itibaren beyinde dopamin dediğimiz salgıyı salgılıyor. Ve bu şekilde öğrencinin sanki orada bir ödül varmış gibi, kendisine inanılmaz bir artı katacakmış gibi karşı koyamıyor. Ve bu yüzden de o bildirime bakmak dünyanın en gerekli işiymiş gibi geliyor. O an itibaren de öğrenci her şeyi bırakıp, bütün aklındaki önemli işleri bırakıp o bildirime, o geri dönüşe, kendisine gelen mesaja bakmak istiyor. Şimdi bunlarla mücadele etmek çok zor. O yüzden de kuruma geldiği andan itibaren birçok kurumda bunu yapmaya başladı. Telefonları herhangi bir kutu ya da dolap şeklinde yap, yapmaya başladılar kurumlarımız. Buralarda telefonları bırakıyorlar. E, telefonları sabah bırakıyorlar. E, öğle aralarında yemek vakitlerinde alabiliyorlar. Ardından ise kurumdan çıkana kadar telefon dolapta kalıyor. Bu şekilde adım adım uzaklaşmaları sağlanıyor. Bir durum, ikinci durum ise öğrencilerin kaçış noktası sağlamak istedikleri ikinci bir durum ise şu. Hocam ben tablet, e, telefonu bıraktım ama tabletten çalışmak istiyorum. İşte orada benim P D F sorularım var. İşte videolarım var. Not aldığım notlar var. Ben oradan çalışmak istiyorum gibi kaçamak yapmak isteyen öğrencilerimiz de oluyor. Bu süreçte bazı kurumlarımız buna inisiyatif gösterebiliyor. Bazıları ise telefonla gösterdiği aynı inisiyatifi gösterebiliyor. Şimdi bazı öğrencilerimiz burada hakikaten iyi niyetli bir şekilde derslerine çalışabilip P D F'ten ekran üzerinden sorularını çözebilirler. Bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Lakin ben burada riske girilmemesi gerektiğini, teknolojik aletlerden bir yerden kopmaya başlamışken bunun devamının getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tek tablet gibi diğer aletlerin de öğrencilerimize, telefon, tablet gibi öğrencilerimize de kurumda bulunduğu süreçte teslim edilmemesi gerektiğini, onların bu süreçte uzak kalması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten uzak kaldıklarında da odaklanmaları bir anda olan bir şey değil. Zamanla olan bir şey. Tam odağın sağlanabilmesi için süreç içerisinde iyice bu duruma alışabilmesi için en başından bunlardan uzak durup verilmemesi gerektiğini ve dönem içinde de bunu böyle şekilde devam ettirilerek öğrencinin bunlardan uzak bir çalışma üzerine alışması gerektiği ve dönem içinde de bunu kanıksayarak süreci böyle devam ettirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer maddemiz çalışma stili. Şimdi en çok öğrencilerimizin zorlandığı durumlardan birisi bu. Öğrenci masa başına oturduğu zaman kendisinin nasıl çalışacağını, kendisine uygun çalışma stilinin ne olduğuna dair sıkıntılar yaşıyor. Doğaçlama çalışıyorlar açıkçası. Bunu söyleyebilirim. En çok gördüğümüz durumlardan birisi bu. Y K S sürecindeki öğrencilerimizde bu süreci ben şöyle yönetmeyi uygun görüyorum aslında. Şimdi bu süreç kısa bir zaman dilimi olduğu için Ben bolca tekrar ve çalışma stili olarak bolca tekrar ve not alarak çalışmaları gerektiğini tavsiye ediyorum. Yani bu genelde ağırlıklı olarak sözel dersler için geçerli olan bir şey ama biyoloji, fizik, F K B dediğimiz fizik, kimya, biyoloji alanlarında bu kısımları mevcut. Ya da matematikte herhangi bir formül yazmaları gerektiği zaman bu formülleri daha önce bilmiyorlarsa uygun bir şekilde anlayabilmeleri, zihinlerine yerleştirebilmeleri için tekrar şeklinde ve not olarak yapmaları kendileri için daha uygun olacaktır. Normalde tabii görsel, işitsel e, diye ayırabileceğimiz çalışma stillerimiz var. Bu çalışma stillerimiz normal herhangi bir sınav sürecine hazırlanmıyor öğrencilerimiz için uygun bir süreç. Bununla ilgili bir herhangi bir sıkıntımız yok. Kimi öğrencimiz görsel olarak daha kolay algılayabilirken, daha çabuk öğrenebilirken kimisi işitsel olarak öğrenebiliyor. Kimisi ise yazarak, not alarak öğrenebiliyor. Lakin Y K S sürecimizdeki öğrencilerimizde şöyle bir durum var. Henüz bu süreç, bu çalışma stillerinden birini seçmemiş bir öğrencimiz. Buradaki zaman dilimi de yedi sekiz aylık bir zaman dilimi olduğu için birçok öğrencimiz böyle geliyor bizlere. Bu süreçte daha çabuk öğrenebilmek adına, daha kısa sürede öğrenebilmek adına e, ve teknolojik aletlerden uzak olduğu için işitsel öğrenmemiz biraz zor oluyor. Görsel öğrenmemiz kitaplardan gördükleri kadar oluyor. E, o yüzden burada en onlara fayda sağlayan şey şu oluyor. Birinci önceliğimiz tekrar, ikincisi de deftere not alması. Yani dersteyken kendine özgü notlar alması, öğretmenin söylediği, anlattığı kavramları kendine özgü, nasıl daha rahat anlayacaksa not alması, kendine ilişkin bir defter tutması daha rahat ediyor. Ardından bunları gün içerisinde sürekli tekrar etmesi. Yani o gün derslere zaten ayrılmış oluyor. Her gün her aynı dersler olmadığı için o gün hangi ders ayrılmışsa tekrarını yapması çok çok fayda sağlayan bir şey. Y K S sürecindeki öğrencimizin çalışma stili olarak bunu söyleyebilirim. Bir diğer konumuz ise süreklilik. En büyük sıkıntı yaşadığımız konulardan birisi de bu oluyor. Öğrencilerimizin bazıları döneme başlıyorlar, bir ay, iki ay devam ediyoruz. Ardından ise devamsızlıklara başlıyorlar. Devamsızlıklara başladıkları için de konunun bazen başından bazen ortasından kopabiliyorlar ve sonra iki üç gün sonra geldiklerinde ya da bazı öğrencilerimiz bir haftaya kadar uzuyor. İşte bazı öğrencilerimize şöyle oluyor, bir gün geliyor, iki gün gelmiyor, iki gün geliyor, üç gün gelmiyor. Bu şekilde devamsızlıklar yaşayabiliyoruz dönemin belli bir yerinden sonra. Buradan sonra da konularda kopmalar başlıyor ve şöyle yakınmalar başlıyor. Hocam ben zaten konudan koptum. Ben kafama göre burada takılayım. İşte anladığım şeyleri sadece çalışayım, beni bırakın. Yani aslında şöyle yapmaya çalışıyor. Avantajı kendine çekmeye çalışıyor. Kendi istediği gibi, kendi bildiği gibi ben burada takılayım moduna girmeye çalışıyor. Yani bir nevi okulda, devlet okulunda yani gittiği okullarda ne yapmaya, yapılıyorsa onu yapmaya çalışıyor. Oradaki rahatlığa kavuşmak istiyor. Çünkü orada biliyorsunuz öğretmenlerimiz sınıfta mevcut çok fazla olduğu için her öğrenci aynı anda birlikte derse odaklayamıyor. Burada da beni o şekilde rahat bırakın. O tam o Rahatlıkla ben takılayım. Birinci sıkıntımız devamsızlıkla ilgili. İkinci sıkıntımız süreklilikte şu oluyor. Öğrenci kurumda derslere de giriyor, kütüphanede de bulunuyor ama ders çalışma açısından sıkıntı yaşıyor. Ne yapıyor mesela? Kütüphaneye girdiği andan itibaren on on beş dakika çalıştıktan sonra yoruldum modlarına bürünebiliyor. Hocam ben anlamıyorum modlarına bürünebiliyor. Gün içindeki derslerini tekrar et dediğinizde üç dakika beş dakika kalemi eline alıp kitabın yüzüne bakıp sonrasında ise kapatıp bazı öğrencilerimiz şunu yapıyor. Mesela süreklilikten kastı ilerleyememe sıkıntımız yaşanıyor süreklilik olmadığı için. Kitapların mesela matematikte şöyle yapan öğrencimiz vardı. Kitabı açıyordu. İşte birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım düzey düzey ayırmışlar soruları kolaylıktan zora doğru. Öğrenci hep birinci düzeyi çözüyordu. İkinci düzey, üçüncü düzeyi çöz dediğimiz zaman ise ben anlamıyorum diyordu. E, bu şekilde oralardan mesela kaçmaya çalışıyordu. Böyle olunca da dönem içerisinde üç iki ay sonra, bir buçuk ay sonra konular biriktiği için de e, hocam konular birikti ben ne yapacağım şimdi demeye başlıyordu. Bu açıdan da e, süreklilik çok önemli. Ben öğrencilerime ilk günden itibaren şunu diyorum. Sınıftaki öğretmeninizle konu bakımından eşgüdümlü gidin. Yani sınıftaki öğretmeniniz konuda neredeyse siz de orada bulunmaya çalışın. Ondan geri koptuğunuz andan itibaren e, inanılmaz bir süre sonra fark etmeden konular inanılmaz şekilde birikiyor ve ipin ucu kaçıyor. En sonunda da Nisan-Mayıs aylarına geldiklerinde dershaneye gelmemeye, sadece o konulara yönelik çalışmalar yapmaya, ben nasıl toplayacağım telaşına bürünüyorlar. Halbuki deneme çözmeleri gereken vakitte. Bu yüzden sınıftaki öğretmenlerle eş güdümlü gitmeleri öğrencilerin kârına olacaktır. Diğer konu sabır. Sabır konusu şöyle arkadaşlar. Öğrencilerimiz genelde dönem başında başladıklarında bu belli bir düz, yani belli bir düzeyin üstündeki öğrenciler için değil ama vasat ve altındaki öğrencilerim için söyleyebileceğim bir konu. Öğrenciler başladıklarında düşük netlerle başlıyorlar, düşük puanlarla başlıyorlar dönem içinde ve bu onları çok zorluyor, mental olarak çok zorluyor. Hocam ben o kadar çalışıyorum, çabalıyorum, hala belli puanlardayım, niye yükseliş gösteremiyorum ruh haline sokuyor. Birkaç ay böyle devam ediyor ve onlar gelişemeyeceğini, bir şey elde edemeyeceğini söylemeye başlıyorlar. Halbuki bu durum böyle değil. Sıfırdan başlanan bir durum, yeniden inşa edilmeye başlanan bir durum. Bu durumun şekil alması tabii ki birkaç ayda ya da birkaç haftada olabilecek bir durum değil. Bu süreçte yapması gereken şey öğrencinin konuları takip ettiğinin farkında olup, ekstra çalışmalar yaptığını, sorular çözdüğünün farkında olup bir süre sonra geri dönüş alacağının bilincinde olması. Bu süreçte kırılmayan, çalışmalarına devam eden, notlarını almaya devam eden, sürekliliğini sağlayan arkadaşlar çıkışlarını birkaç ay sonra yine yapmaya başlayacaklardır. Yani Kasım, Aralık aylarından itibaren, Ağustos'ta başlayan bir arkadaşımız örneğin Aralık ayından itibaren mesela bu geri dönüşü almaya ufak ufak başlayacaktır. Ama Ağustos ayında başlayan bir öğrencinin, vasat ve altı olan bir arkadaşın Eylül ayında sonuç alması mümkün. Yani bir anda sonuç alması kolay olmayacaktır. Bu açıdan da sabır göstermesi gerekmekte arkadaşlarımızın.
Evet arkadaşlar, bir diğer konu. Öğrencilerimiz bu süreçte verim alması adına farklı farklı kaynaklardan soru çözmek zorundalar. Ee, ÖSYM'nin en büyük son yıllardaki hilesi şu. Yani bu sınav artık bir öğrencinin bilgi düzeyinden, zeka, I Q oranından gibi konulardan ziyade ne kadar çok soru çözdüğüne bağlı hale olur hale geldi. Çünkü şöyle yapıyorlar artık ÖSYM'de. Öğrenci, işte örnek veriyorum, bir öğrenci yirmi beş otuz kaynak çözüyor. Bir öğrenci dört kaynak, beş kaynak çözüyor. yirmi beş otuz kaynak çözen öğrenci, vasat bir öğrenci olsa dahi bu öğrenci inanılmaz farklı kaynaklardan çok sayıda soru çözdüğü için artık soru kalıbı ezberlemeye başlıyor. Sorular da kalıp kalıp olmaya başladı. Yani bir yapbozun parçaları gibi düşünebiliriz bunu. Yapbozun parçalarından siz hangisinin görünüşte nereye uygun olduğunu deneye deneye buluyorsunuz. Bunu çokça yaparsanız yapbozun parçasını yerleştirmeniz sizin için daha kolay olacaktır. Sorular da aynı o şekilde olmaya başladı. Birçok yayın evinden, özellikle nitelikli yayın evlerinden, nitelikli soru bankalarından sorular çözmeye başladığınız zaman bu soru kalıplarını ezberleyeceksiniz. Otomatik hale gelecek. ÖSYM'nin çeşitli sınavlarında da çıkmış sorularına da baktığınızda sizin çözdüğünüz soru kalıplarına yakın sorular olduğunu göreceksiniz. İşte sayıların farklı olduğunu, soru biçiminin farklı olduğunu, soru tarzının, anlatım tarzının farklı olduğunu görseniz dahi sizin çözdüğünüz sorulara aşina bir soru olduğunu gördüğünüzde biraz daha ilerlemeniz kolay olacaktır. Bu açıdan çokça soru çözmemiz bizim için fayda getirecektir. Ne kadar çok fazla soruda farklı kaynaktan soru çözerseniz bu süreç size o kadar kolay gelecektir ve başarıya ulaştıracaktır. Bir diğer konu şu. ÖSYM'nin en büyük hilelerinden birisi artık Türkçe olmaya başladı. Çünkü genç, bizim altımızdaki jenerasyondaki arkadaşların, şu an lise çağındaki arkadaşların, ilkokul çağındaki arkadaşların en büyük sıkıntıları Türkçe'de. Yeni kelimeler bilmekte, farklı sözcükleri bilmekte, yeni kelimeleri anlamakta çok sıkıntı yaşıyorlar. Ardından teknolojik aletlerin odak sürelerini düşürmelerinden dolayı bir metni okumakta, yorumlamakta, metnin bize ana fikrinin ne olduğunu vermekte, yardımcı düşüncelerin ne olduğunu vermekte, kelimelerin anlamlarının ne olmak, ne olduğunu anlamakta, kelimeleri nereye yerleştirmemiz gerektiğine dair sıkıntılar yaşıyoruz. Ee, bunu L G S'de, Y K S sınavında, K P S S sınavlarında, ALES sınavında hepsinde görmeye başlamaktayız artık. Bu sınavların hepsinde artık çeldirici kısım matematikten ziyade, tarih coğrafyadan ziyade Türkçe olmaya başladı. Türkçe ayırıcı bir ders artık ÖSYM adına ve zayıf noktayı bulduğu için de Türkçeden sürekli vurmaya başladı ÖSYM. Bu yüzden de Türkçe dersine dair dil bilgisi kısmı öğrencinin öğrenim matematik gibi formülle öğrenebileceği yerle, yani kelimeleriyle öğrenmek zorunda, yapıyı öğrenmek zorunda, işte ünsüz ses bilgisinde neler ünsüz yumuşaması olur, neler kaynaştırma harfi olur, yapı, türemiş sözcük nedir, İsim tamlamaları nedir, sıfat tamlamaları nedir? Bunların hepsi bilgiye dair şeyler. Yani bunların hepsi okuyarak elde edilebilecek şey değil, bilgi edinerek edinebilecek şeyler. Ama geriye kalan yirmi iki yirmi üç soruluk kısım ise tamamen öğrencinin okuyup anlamasına, yorumlamasına dair şeyler. En büyük Ö S Y M'nin öğrencileri zorladığı kısım olmaya başladı. Bu açıdan da öğrencilerimizin Türkçe'ye ayrı bir hassasiyet göstermesi gerektiğini, haftanın büyük bir belirli kısmında çalışma programlarında da buraya ayırması gerektiğini söylemek istiyorum. Bir diğer konu, ödev konusu. Arkadaşlar şurada öğrencilere ödev verildiği zaman en büyük sıkıntıyı orada yaşıyoruz. Çünkü öğrencilerimiz haftalık ödevlerine baktığımız zaman birçok ders yapsalar da dahi birkaç dersten eksikleri mutlaka oluyor. Ya da şöyle yapıyorlar. Soru bankalarına soru sayısını tamamlamak adına kendine kolay gelen soruları yapıp zor gelen sorular, zor gelen sorularla uğraşmıyorlar. Bu soruları yapmak yerine gözlerine kestirdikleri daha basit soruları yapıyorlar. Ya da önemsemedikleri, kendilerinin yapamayacağını düşündükleri gibi dersleri de göz ardı edip bunları da arka plana atıyorlar. Sadece ana ders olarak düşündükleri ve kendisine getiri getireceğini düşündükleri dersleri yapıyorlar. Bu da öğrencilerimiz için en büyük sıkıntılarımızdan birisi. Çünkü ödev şu açıdan işe yarıyor. Öğrencilerimiz farkına varmasa bile tekrarı eksik yapan öğrencilerimiz, tekrara önem vermeyen öğrencilerimiz, dersin üzerinden öğretmenin verdiği notların ne olduğunu bir daha bakıp biz bugün ne işledik demeyen öğrencilerimiz için bunları tekrar mahiyetine geçen bir konu aslında ödev. Yani ödev haftalık rapor gibi bir şey. Haftalık raporumuzu çıkardığımız bir yer. Biz bu hafta ne yaptık? Öğrenci olarak gerçekten bu haftayı verimli olarak geçirdik mi, geçirmedik mi? Bunun bize raporunu sunan bir durum. Bu yüzden de ödevlere gereken ödevlerin önemi verilmesi, bunların aksatmadan yapılması gerektiğini tavsiye ediyorum. Bir diğer konu, YouTube'dan ders çalışma. Şu an en popüler olan konulardan birisi. YouTube'da birçok branştan birçok hoca bulunmakta. Hepsi de birbirinden kabiliyetli, meziyetli hocalar ekranlarda bulunmakta. Bunların her biri gerek inanılmaz ayrıntılı ders anlatan, inanılmaz verimli ders anlatan hocalar da bulunmakta. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Lakin bununla ilgili karşılaştığımız bir e, püf nokta var. Sıkıntı yaşadığımız püf nokta var. Şimdi bazı öğrencilerim şöyle yapıyorlar. Hocam ben işte sınıfta ders anlamıyorum. Hocadan dinlediğim zaman yeteri kadar anlamadım. Ben YouTube'dan dinlemek istiyorum. Oradan yeteri kadar tekrar yapabiliyorum. İstediğim kadar bir yerde durdurup not alabiliyorum. İstediğimi çözüyorum. İstediğim soruları bir daha bir daha üzerinden geçebiliyorum gibi bir e, geri dönütte bizlere bulunuyor. Tabii bu gibi imkanlar bulunmakta. Öğrencimiz istediği videoyu defalarca izleyebilip defalarca istediği soruyu nasıl çözülmüş, bu soru nasıl yapılabilir bunları görebiliyor. Ama sıkıntı şu oluyor arkadaşlar. YouTube'dan video izleyen öğrencilerimizde. Öğrencimiz video izleme o kadar aşina oldu ki artık zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor.
Dersin nasıl işti, geçtiğini anlayamadan bazıları dizi izler gibi izliyor. Yani bunu bir not alınabilecek, hocanın ne yaptığını, bize ne anlattığı, anlattığı şeyin ne önemde olduğunu anlamadan birçok videoyu ardı sıra izlemeye başlıyor. İkinci nokta, sıkıntılı nokta ise bir öğrenci mesela bana şunun teklifiyle gelmişti. Hocam ben sınıfta derslere girmeyeyim, kütüphanede gidip video izleyeyim. Ben gün boyu böyle geçireyim demişti. Ben tabii ki buna izin vermedim. Ama daha sonrasında bu öğrencimiz dışarıda bir kütüphanede aynı çalışmaları yapmaya başlamış. Gün boyu gidip orada bizim kurumdan çıktıktan sonra video izliyordu. Birkaç ay sonra öğrencimiz işte matematikte ilk konulardan başlamıştı izlemeye. Birkaç ay sonra geldiğinde baktığımızda ne kadar, neredesin şu an, hangi konudasın dediğimde birkaç konu ilerlediğini, normalde ilerlemesi gerektiği konulardan aşırı uzak olduğunu görmüştük. Çünkü YouTube'da şöyle bir tuzağa düşmüştü. Ne kadar çabuk ilerlediğini, ne kadar hızlı olması gerektiğini, sürecin, sınav sürecinin ne kadar yaklaşması gerektiğini kontrol edememişti. Yani zaman planlaması açısından aslında YouTube onu tuzağa düşürmüştü. Mesela sınıfta örnek veriyorum iki haftada, iki buçuk haftada bitirilmesi gereken bir konu varsa YouTube'da bu arkadaşımız iki, iki buçuk haftası harcaması gereken bir konuya bir buçuk ay harcadı. Böyle olunca da süreç inanılmaz daralmaya başladı ve dediğimiz tuzağa düştü. Bu yüzden de birçok konuyu sene sonuna geldiğimizde yapmakta zorlanır hale gelmişti. Birçok konusu da hala eksikti. Bunu kendisine ve ailesine geri dönüt yapmamıza rağmen e, bu şekilde ilerlemişti. Bu tuzağa düşmüştü. Bu yüzden de e, sizlere e, önerip lütfen YouTube'da ders izlerken, buralardan geri dönüt yaparken süreci kontrollü ayarlamanız, zamanı kontrollü ayarlamanız, nerede olduğunuzun farkında olup e, buraya gerekli olan süreyi harcamanız. Diğer konuları da sizin izlemenizi engelleyecek şekilde zaman ayırmamanız. Ve son olarak geleceğim konu şu. Şimdi büyük şehirlerde özellikle özel halk kütüphaneleri ya da öğrenciler için hazır açılan birçok kütüphane olmaya başladı yeni yeni. Buralarda öğrenciler çok konforlu bir şekilde ders çalışabiliyorlar. Vakitlerini geçirebiliyorlar. Öğrenciler için internet açısından sıkıntı yok. Gün boyu orada zamanın büyük bir çoğunluğunu geçirebiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Bu açıdan öğrenciler için çokça rahat bir yer. YouTube'dan video izlemek için de ya da birçok YouTube benzeri alandan, platformdan ders izlemek için de çok makul ve mantıklı yerler. Bu açıdan herhangi bir ses, gürültü, patırtı olmadan rahatça ders çalışılabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Ama aileleri ve öğrencilerimiz için de burada yine bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bazı öğrencilerimiz buralara arkadaş grubuyla, yani çok samimi olduğu arkadaş grubuyla gidiyorlar. Çok samimi arkadaş grubuyla gittiğimiz zaman şöyle oluyor. Bir arkadaşımız mesela diyor ki e, gel hadi biraz mola verelim diyorlar. Biraz mola beş dakika verilmesi gerekirken bu süre bir bakıyorsunuz yarım saat kırk dakikaları bulabiliyor.
Bir bakın sonra geri derse dönmeye çalıştığımız zaman ise e, inanılmaz ara girdiği için, yarım saat kırk dakikalık ara girdiği için geri dönmemizde, derse odak sağlamamızda aşırı zor hale geliyor. İkinci sıkıntılı nokta ise şu: öğrencilerimiz ailelerine şunu söylüyorlar. Ben işte gündüz etütteydim, akşam da gidip e, kütüphanede ders çalışacağım. Biraz orada çalıştıktan sonra eve gelirim e, diye yorum söylemlerde bulunuyorlar. E, bir öğretmen arkadaşımla başıma gelen bir anıyı anlatmak istiyorum. E, yine bu şekilde ailelerine biz kütüphaneye gidiyoruz diye evden çıkan bir öğrencimiz e, bir baktı ki bir oyun salonunda öğretmen arkadaşımız da bizim rastgele tesadüf olarak karşımıza çıktılar. Ne yapıyorsunuz burada dediğimizde, hocam biz kütüphanedeydik, biraz ara verdik deyip oyun salonuna gelip burada oyun oynamaya başlamışlardı ve gecenin büyük çoğunda büyük ihtimal biz ayrıldıktan sonra dahi orada geçirmeye başlamışlardı. Yani ailelerine aslında kütüphaneye gidiyoruz deyip kütüphaneye gitmeden başka başka yerlere gidip oyun salonlarına, kafelere ve herhangi bir yere gidip oralarda vakitlerini geçirebiliyorlar. Yani aslında kütüphaneyle hiç alakası yokken kütüphaneye hiç uğramadan orayı ismini kullanarak öğrencilerimiz buralardan, buraların ismini kullanarak dersten kaytarabilip ya da ailelerini kandırabilip dışarılarda gezebiliyorlar. Bu gibi tuzaklara düşmemek adına velilerimizin de öğrencilerimizin de bunu iyi niyetli kullanarak bu kurumları, kütüphaneleri iyi değerlendirmesi lazım. Çünkü hakikaten konforlu ve rahat alanlar. Buraları e, gerekli ve verimli şekilde kullanmamız lazım. Arkadaşlar bugünlük de e, öğrencilerimizin Y K S sürecine dair neler yapması gerektiğini, bu süreçte neler gözlemledim e, ve sizlere daha iyi çalışabilmesi, daha iyi sonuçlar ve alabilmesi adına gözlemlerimi ve fikirlerimi paylaştım. Bir sonraki videomuzda yine Y K S sürecine dair analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdilik herkese iyi günler dilerim.